Ben dünyanın malını istemem, tapusunu istemem. Bir tek insanın kalbi benim için önemlidir idi. Bunu da söylerdi. İnsanlara o kadar değer verirdi ki hiç sevmediği bir kişinin aleyhinde attığını duymadık. Cenazesiyle beraber tapu duası yapıldı, namazı kılındı. Kabrine kadar bir yeşil nur üzerinde gidiyordu. Gördüm bunu, ben gördüm. Görenler tabi vardır, sadece ben görmüş derim de. Cenazesini bir yeşil nur takip etti. Kabrine kadar. Yavrum onlar ölü değil, ölü olanlar biziz. Onlar diriler. Onlar evlatlarının üzerinde himmetleri her zaman devam eder. Öyle Cenab-ı Allah'ın sevdiği kullar bunlar. Sevgili kulları bunlar.
Bence Doktor Baybal çok önemli bir isimdir. Muhakkak ki Konya'ya geçmişten bugüne yüzyıllar içinde hizmeti geçen çok büyük insanlar gelip geçmiştir. Hazreti Mevlana, Konevi Hazretleri hep bu toprağın insanlarıdır. O damardan gelen bir insan gibi düşünürüm ben Baybal abiyi. Konyalı ona işte Doktor Baybal'la vefasını gösterdi. Arkasından binlerce insan aktı musallaya doğru. Binlerce insan aktı. Dualarla, tekbirlerle defnedildi. Hala da unutulmuyor. Yani Konya'ya geldiğimizde biz Baybal'ın hatırasını hep yaşarız.
الصلاة والسلام عليك.
Doktor ağabey, aslı temiz, himmeti âli, gitmez ki gözümden o tebessümlü hayali. Hep ömrünü hak namına hizmetle geçirdi, son ana dek fasılasız sürdü bu hali. Yoksulları düşkünleri eylerdi himaye, evladına şefkatle bakan anne misali. Bezminde huda aşkını nuş etti gönüller, geçmişti ibadet ile gündüzleri ve leyali. Sohbetleri aşıklara iksir idi her an, örnek idi insanlara her hali ve kali. Dünyalara nadir geliyor böyle bir önder, ahlakı mükemmel idi, bulmuştu kemali. Hak yolda o ihlas ile takvaya çalıştı, tatlıydı onun ülfeti, galipti cemali.
Yüz sürdü gidip Kabe'ye hem Ravza'ya her yıl, müştak olarak Rabbına peygambere bali. Mana eri, sultanı gönül, doktoru hazık, yüklendi bütün dertleri, üstlendi vebali. Şükreyledi Mevlasına, fikreyledi daim, sabreyleyerek zahmete, hak etti cemali. Himmet ederek gençliğe hizmette bulundu. Bitmez bir enerjiydi, onun yoktu melali. Gülşende onun gülleri, bülbülleri demsaz. Daim coşarak aşk bağının abı zülali. Aşık idi, abid idi, zakirdi hudayı. Allah da o fani olarak buldu visali. Dost ülkesinin lem'a saçan yıldızı ağdı. Puslandı gönüllerde yanan sırrı meani. Birdenbire afaka hüzün yağmuru yağdı. Lakin ulu hak erlerinin yok ki zevali. Yaş döktü gönül dostları, ah eyledi ama Mevla'ya onun ruhu uçup etti teali. Rahmeylesin Allah onun lütfu, ona lütfuyla hudutsuz kılsın Yüce Rabbim o makamatını âli.
20 Kasım Çarşamba günü Konya Doktor abisine ağlıyordu. Yer sessiz, gök sessiz, zaman ırmağı akmıyordu. Ve Konya, Hazreti Mevlana ve Hacı Veyiszade Mustafa Efendi'den sonra böyle bir kalabalığı, böyle bir sevgi selini görmemişti. Ve yine tarihi bir cenaze namazı görüyordu. Her seher sabah namazını kılmak için geldiği Kapı Camii'nde, öğle namazına müteakip, oğlunun kıldırdığı cenaze namazı sonrası, Konya sokaklarında omuzlarda musalla mezarlığına doğru yol alıyordu naaşı.
Öğle namazında çıktık yola, ikindi namazında varabildik Musalla mezarına. Biz buraya bir ayak koymuştuk dedim. Bu ayağı yerine takacağım ben dedim. Ayağı bir çıkardık. Ayak 1,5 yıl gibi olmuştu kesileli. Orada gören arkadaşlar şahit. Ayak koyduğumuz gibi duruyor. Ayak koyduğumuz gibi duruyor. Hiç değişiklik olmamış.
Cenazesi on binlerce kişinin elleri üstünde ebedi istirahatgahına doğru yol alırken, Konya'nın her kesiminden insan, Doktor Baybal'la bir duada, bir selamda, bir vedada, bir ahirette buluşma dileğinde beraber olabilmenin gayretini ortaya koydu. Omuzuna aldığı 5-6 yaşlarındaki çocuğuna, tabutun bir ucundan tutturabilmek için çırpınan babanın muhabbetinin tercümesi neydi ki acaba? İşte böyle bir insan seli, dost seli, sevgi seli taşıdı onu omuzlarında ebedi istirahatgahına. Bugün bir caddede, bir camide ve sevenlerinin gönlünde hala adı yaşamaya devam eden Doktor Mehmet Hulusi Baybal'ı rahmetle anıyoruz.
Velhamdülillahi Rabbil alemin.